Şunu Optimus Prime diyecek adamlar tanırım ya.
Neye?
Ee, neydi bir tane Um, öyle dedim, çizgi filmin adını unuttum ya. Generator Rex miydi, yok o başkaydı. Oğlum neydi?
Jeneratör, Jeneratör Rex mi?
Ya adı.
Oğlum Jeneratör Rex mi dedi sana dedi?
Ha, jeneratör dedim.
Je jeneratör. Jeneratör. <laughs>
Şey Vegas X L R vardı ya.
Şey mi kanka? Benzinli mi?
Aynen. Jeneratör oğlum, benzinsiz mi olacak? Amına koydum sana.
Ge- general general olmasın o?
Jeneratördü. Harbi diyorum, general değildi oğlum. Jeneratör falan da o.
Robot mu?
Mesela.
Senin bahsettiğin şey robot mu?
Kanka o Vegas X L R dediğim o şeydi.
Ha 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 hatırladım hatırladım.
Büyük robot, hani araba tepesinde beyin olarak araba vardı.
Ha ha biliyorum tamam.
Bu Generator Rex dediğimde bir tane adam hani böyle atomlarla falan şey yapıyordu.
Şey, şey şeye benziyor değil mi böyle?
Makineyle
Karayip Korsanları'ndaki Ahtapot dayıya benziyor hatta.
yok. Ha aynen. O kötü düşmanıydı oğlum onun.
Hadi ya, o muydu? Tamam oğlum, o değil miydi işte dediğin bahsettiğin adam?
Ya çizgi film o. Oğlum geri gel, geri gel. Ayrıl şu sunucudan. Gel göstereceğim, gel. Bak şu karşıdakini görüyor musun?
Sonic var.
Pezevenk ortadaki, ortadaki.
Ha görüyorum.
İşte o.
Tamam.
Robot o, hatta o far, uzaydan düşüyordu, hurdalığa düşüyordu. Adam ben bu arabayı istiyorum ama şey şu parça istiyorum deyip bir çekiyordu, o çıkıyordu. Hadi gir.
Bu yararlı bilgi için sana teşekkür ederiz.
Rica ederim. Abi sen videoda mıydın? Ben videoda değilsin diye saçmalıyorum iki saattir.
Videodayız tabii. Bu bütün rezilliklerini YouTube'a koyacağım.
Abi yapma abi, yanarız abi, sevgilim var abi.
Saygı duyulan Herobrine abine. Saygı duyulan.
Abi benim se sevgilim var. Pardon, sevgilim yok ama olsun abi gene de.
T N T'lerden kaç. T N T'ler nerede? Onlar.
Vurdum birini abi. Abi sana vurdum abi.
Beni niye tokatlıyorsun?
Abi sen.
Amına kodum. Arkan. Tamam öl patladılar. Koyu meşe koyu.
Hemen koyu koyu meşe şu.
Koyu meşe. Bu mu?
Değilmiş.
Amına kodum çocuğu ya.
Hadi bakayım.
Bir de. Oğlum millet şunu nasıl kıramıyor ya? Rushlıyor biri, rushlıyor. Vurun onu.
Evet gördüm gördüm. Ulan! Şuna sık sık sık.
Bizim adam sana sıkıyor lan gerizekalı. <clears throat>
Hadi bakayım son kili ben aldım.
Kanka bana vurma.
Aa!
Bana vurma sakın.
Neredesin lan sen?
Tokatlıyor millet beni.
Chat'te yine anneni yazdı biri. Hep analara söylüyor burada.
Lan oğlum.
Kurtardım.
Pardon pardon.
Lan bana ne vuruyorsun?
Bana vurdun bak yere. <laughs> Pezevenk.
Ya oğlum.
Biz kim P V P kim?
Ya adam kıza vurmamış ya.
Ha senin oyun. Fuck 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 fuck.
Lan <laughs> ilk mi elendin lan?
He. Oğlum üç tane sandalyeye tıkladım, hepsi şey oldu.
Ulan önünde çıktı değil mi?
Şansa bak ya.
Çık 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 çık. Nerede? Tam burada. Aldım.
Fuck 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 fuck. Ha tamam rahat.
Aa!
Öldü mü?
Ölme, ilk defa ölmedin lan burada. Helal olsun sana. Vurun vurun vurun. Şuna vur, şuna vur.
Çıktı oğlum adam.
Yeşil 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 nerede?
Arkanda salak.
<laughs> Son anda.
Oh. Oh çok uzak. Oha niye Minecraft'ın kötü müziği çaldı lan?
Çünkü yanımızda Herobrine var. Biri düştü.
Mavi misin?
Hayır kırmızıyım. Hayır maviymişim.
Oğlum hep aynı şey oluyor var ya. <laughs> Kan kırmızıların üstünden gitmeye çalış.
Hadi canım şaka yapıyorsun.
Millet kim daha çok yer kaparsa oluyor da diye hani olmamış yerleri kapatmaya çalışıyor. Sen kırmızıları kapat.
Kazandık. Aha.
Birini düşürdüm. Kanka dur, yanına geliyorum. Dur. O benim, o benim. Kapat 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 kapat.
Oğlum bunda takım yasak değil mi?
Değil değil. Millet hep takım yapıyor.
La adam var yanımızda.
Oh! Sen düştün galiba.
<laughs> Oğlum adam aramıza karışmış amına koyayım.
İnşallah kamikaze yapmam.
İlk o düştüğü için kaybeder. Geliyor sana. Kırsan altını.
Amına koy.
<laughs> Ya ona niye amele gibi bakıyorsun oradan?
Oğlum oradan yetişemiyordum ki. Ananı s- Bak bundan sonra parkur oyunu geldi, o bende.
Aa!
Of, tekte. Allah'ım.
Ulan
Bal soktum bugün.
sen ne şanslı bir adamsın.
Bak kanka o köşedekinde var bence.
Aha buldum. Aha. Hadi bakayım.
Aha parkur. Fuck!
Lan!
Nasıl öldüm ya?
Ben zıplayamadan öldüm. Direkt yere uçtum. Kitaplık yap.
Kitaplık yapmayı bilmeyen de yani.
Yani bence de. Bir de oyun denkli olmasa.
Arkadaşlar üç like gelirse e, Survival seriye de başlıyoruz.
Ee, server sen açıyorsun değil mi?
E, ayarlarız.
Oğlum bana sıkıyor bak ya. Beni fokusluyor adam ya. Şuna bak ya.
Kanka dur geliyorum.
Ya adam adama kalkan oldu. Böyle bir şey olamaz.
Fuck! Amına koyayım arkaladı ya. Bak bak takıma bak. Geldi sikme şimdi. Tövbe tövbe.
Yanıyorum. Hemen hava, hemen lava sıçra. Hava, hava sıçra diye okudum.
Hava.
Hava sıçra diye okudum. Git lan aşağı.
En üstte benim galiba.
<laughs> Ulan. Orman ağacı, orman ağacı, orman ağacı bu mu?
Yanlış geldi. <laughs> Kırma kırma hayır.
<laughs> Ya oğlum. <laughs> Neresi? Çok uzak. Ulan leklendim havada ya.
<laughs> Salak gitti. Kanka dur gene beraber. Neredesin?
Düşsene ulan.
Düşürdüm düşürdüm dur beni. Dur. Ya da neyse. Fight atalım.
Şunu düşür şunu.
Ananı.
Düştün mü?
Hayır. Sen beni düşürmeye çalışıyorsun sanki.
<laughs> Yok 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 hayır. Ya amına koydum. Helal lan.
Yeah.
Şerefsizlik artık damarlarına işlemişti. Ulan dört dört döndüm, herkes düşürdüm.
İbneler. Sanırım kimse çıkamayacak bu oyunda.
Ben çıkacağım. Aa!
Oğlum ne uzun sürdü.
Ya ulan.
Kimse. Arkandayım.
Bunu da kaybetme artık bir zahmet. Ulan.
Oh yeah.
Haydi be.
Sen ne oldu, kaybettin mi?
İlk ben gittim bu sefer valla. <laughs> Hayda adama bak.
Yeah.
Adam yılan gibi.
Da dan da dan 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 da dan dan dan.
Lan arkanda.
Fuck! Aha bu bende. Yaptım.
Ben bunu yapamıyorum ya.
Çok kolay oğlum. Sağ sol yaparak gideceksin. Normal zıplarken sağ sol yapacaksın sadece.
Ya oğlum itmeyin. İn lan aşağı.
Kırıyor bir de ibneler ya.
Hop bunda. İyiymiş. Lan oyunum takılıyor bazen.
Oğlum, bulan var mı acaba lan?
Bir şeyler oluyor.
Bir tane mavi ibne var, beni takip ediyor sadece.
Kim kazandı? Oğlum ikincisin lan. Ben de üçüncüyüm.
Hadi bir daha bir daha.
Bir daha bir daha.
Gördünüz işte. Üstümüze oynandığını söylemiştim. Kız git lan buradan. Lan bu coin nerede?
Bayan gider misiniz? Video kapanışı yap.